Merhabalar. Fatura muhasebeleşmesini nasıl gerçekleştiriyoruz? Bunun için bir alım faturası üzerinde denemeler yapalım. Öncelikli olarak mal alım faturamızın içerisinde neler varmış onlara bakalım. Faturamız görüldüğü gibi iki kalemden oluşmaktadır. Şimdi bu faturayla ilgili bağlantılarımızı oluşturmaya başlayalım. Bunun için muhasebe bağlantı kod listesini açalım ve öncelikli olarak stok bağlantı kodlarını oluşturalım. F4 ekle butonundan stok bağlantı kodları adı altında mal alımı seçiyoruz. Burada daha önce anlattığımız gibi açıklama alanına bir açıklama girerek filtremizi oluşturuyoruz. Açıklamaya erkek pantolon alımları yazabiliriz. Kart grup kodundan pantolon seçiyoruz. Özel kod 1 alanında erkek seçiyoruz ve muhasebe koduna 153 001 erkek pantolon alımları giriyoruz. F2 kaydet diyoruz. İkinci stok kalemimiz için de yine mal alım dedikten sonra bayan tişört alımları için bir bağlantı kodu oluşturalım. Yine kart grup kodunda seçiyoruz. Özel kodunda bayanı seçiyoruz. Yine muhasebe kodunda 153'lerden ilgili muhasebe kodunu seçiyoruz ve kaydediyoruz. Şimdi mal alımı ile ilgili bağlantı kodlarını oluşturduk. KDV bağlantı kodunu oluşturalım. Bunun için de KDV bağlantı kodlarından KDV alım bağlantı türünü seçiyoruz. Açıklama alanına %18 KDV alımları diyebiliriz. Burada sadece KDV oranına 18 yazıp muhasebe kodunda ilgili muhasebe kodunu seçmemiz yeterli olacak. Ve yine F2 kaydetle kaydediyoruz. Şimdi cari bağlantı kodunu oluşturalım. Bunun için de cari hesap kodu üzerinden cari kartın üzerindeyken F12 muhasebe kodlarını seçip burada hesap planındaki satıcının muhasebe kodunu belirtiyoruz. Ve F2 kaydetle kaydediyoruz. Şimdi muhasebe bağlantı kodlarını oluşturduk. F3 vazgeçle faturamızın içerisinden çıkalım ve üzerindeyken F12 diğer butonundan muhasebeleştir butonuna basalım.
Şimdi oluşturduğumuz muhasebe fişinde muhasebe hesap kodlarının gelmediğini görmekteyiz. Bunun nedeni biz %18 olarak KDV bağlantısı yapmıştık. Fakat ürünlerin KDV oranları %8 olarak tanımlandığı için bu alan boş olarak geldi. Şimdi bu aşamada tekrar F3 vazgeçle ekranı kapatıyoruz ve muhasebe bağlantı kod listesinden KDV alımı ile ilgili %8'lik bir bağlantı oluşturuyoruz. Açıklamamızı giriyoruz. Muhasebe kodumuzu belirtiyoruz. KDV oranımızı belirtiyoruz ve F2 kaydetle kaydediyoruz. Şimdi tekrar fatura listemize dönüyoruz ve F12 muhasebeleştir işlemini tekrar gerçekleştiriyoruz. Gördüğümüz üzere yapmış olduğumuz bağlantılar sonucu fatura üzerinde F12 muhasebeleştir dediğimizde tüm hesaplar otomatik olarak gelmektedir. Şimdi kaydedelim ve örnek olarak bir de satış faturası muhasebeleştirme işlemi yapalım. Yine faturamızın içeriğini görelim. Muhasebe bağlantı kod listesinden ilgili muhasebe kodlarımızı seçelim. Bunun için yine stok bağlantı kodlarından mal satış türünü seçiyoruz. Açıklamaya yazıyoruz. Stok grup kodundan yine pantolonu seçiyoruz. Özel kod 1'den erkek kodunu seçiyoruz. Muhasebe kodunu 600'lü ilgili hesabı yazıyoruz. Ve F2 kaydetle stokla ilgili bağlantı kodumuzu oluşturmuş oluyoruz. KDV bağlantı kodunu oluşturalım. KDV satış seçiyoruz. Ve burada da %8 KDV satışları muhasebe kodumuzu girelim. Ve KDV oranımızı belirttikten sonra F2 kaydetle kaydedelim. Daha sonra F12'de muhasebe kodları ile alıcı muhasebe hesap kodu bilgisini giriyoruz. Evet ve F2 kaydet diyoruz. Tekrar fatura üzerindeyken F12 muhasebeleştir dediğimizde tüm kodların gelmiş olduğunu görebiliyoruz. Ve böylelikle satış faturasını muhasebeleştirmiş bulunmaktayız.